Coğrafya sorularıyla devam ediyoruz. Coğrafya öğretmeni Mehmet Bey gözlem yapmak amacıyla gittiği Konya'da önce yüz metre ardından yedi yüz elli metre yükseklikte drone uçurmuştur. Mehmet Bey görüntüleri karşılaştırdığında yükseldikçe bölgedeki cisimlerin küçüldüğünü ve detayların ayırt edilemediğini fark etmiştir. Mehmet Bey'in gözlemlediği bu olay aşağıdakilerin hangisini açıklamak için kullanılır? Arkadaşlar burada bahsettiği şey ölçek. Ölçek küçüldükçe, yani aslında yere bakış açınız yükseldikçe daha geniş alanı görürsünüz. Cisimleri daha küçük görürsünüz. Dolayısıyla daha az detay görürsünüz aynı zamanda. Bu da ölçeğin, haritanın ölçeğiyle alakalı. Ölçek büyüdükçe detay artar ve daha net görünür. Ölçek küçüldükçe ise daha az detay görürsünüz ve çok daha geniş alanları görürsünüz. Burada da bahsettiği şey A seçeneğindeki ölçeğin haritaya etkisi sevgili arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı bitki örtüsü bölgeleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu bölgelerin hangilerine kışın yaprağını döken ormanlara yaygın olarak rastlanır? Arkadaşlar birin olduğu yer bozkır, step. Dolayısıyla yaprak döken ağaç yok burada. İkinin olduğu yer ekvatoral bölge. Burada yıl boyunca yeşil kaldığını söyleyebiliriz. O yüzden iki de olmaz. Üçün olduğu yer sevgili arkadaşlar ne burası? Ilıman okyanusal iklim ve karışık yapraklı ormanlar var ve bunlar kışın yaprağını döküyorlar. Dolayısıyla üçün olduğu yer olur. Dörde geldiğimizde ise burası da yine bozkır, step ve çölün olduğu yer. Dolayısıyla burada da yaprak döken ağaçlar yok. Beşin olduğu yer ise arkadaşlar muson. Muson ikliminde de biliyorsunuz kışın yaprağını döken ağaçlar var. Yani tik ağaçlar, teak diye yazılıyor. Şöyle şurada yazayım. Bu şekilde, o yüzden üç ve beş, üç ve beşin olduğu E seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Evet, gelelim sekizinci soruya. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından günümüze kadar Türkiye nüfusu altı kattan fazla artmıştır. Bu artışta çeşitli sosyal ve ekonomik faktörler etkili olmuştur. Tamam. Bu faktörlere verilen durumlardan hangileri örnek gösterilebilir? Doğum oranlarının yüksek olması. Evet, olabilir. Sağlık hizmetlerinin gelişmesiyle bebek ölümlerinin azalması. Bu da var. Kırsal alanlardan kentlere göçlerin hızlanması. Arkadaşlar bu ülke içerisinde değişen göç. Dışarıdan göç almıyor. Dolayısıyla bunun Türkiye nüfusunun altı kat artmasına bir etkisi yok. Hatta daha hızının daha düşük olmasına neden oldu diyebiliriz. Çünkü kırdan kente göç edildiğinde kadın iş hayatına katılır ve dolayısıyla kadının doğurganlık oranı azalır. Bu durumda da aslında nüfus artış hızı düşer. Yani altı kat artmasına olumlu değil olumsuz etki yaratmış diyebiliriz. O yüzden bir ve iki bizim doğru cevabımız. Yani D seçeneği sevgili arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu soruya. Farklı bölge türleri sahip oldukları doğal ve beşeri özellikler nedeniyle birbirleriyle sınır bakımından örtüşebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen bölgelerin sınırlarının daha fazla örtüştüğü söylenebilir? Tarım bölgeleri ve sanayi bölgeleri. Bunlar birbiriyle örtüşmezler arkadaşlar genel olarak. İklim bölgeleri ve bitki örtüsü bölgeleri. Evet, çünkü biz hep şunu söyleriz. Bitki iklimin çocuğudur.
E, bitki örtüsü genel olarak iklimi yansıtır. Mesela çölde iğne yapraklı ağaçları göremezsiniz. Ya da e, kurak bir bölgede çok fazla yağış isteyen bir bitkiyi göremezsiniz. Çünkü çevre koşullarına göre yetiştiği için. O yüzden daha fazla örtüştüğünü söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği, ancak yine de diğerlerine bakalım. Ulaşım bölgeleri ve orman bölgeleri. Orman bölgeleri ulaşımı olumsuz etkiler. Deprem bölgeleri ve yoğun nüfuslu bölgeler, yani genel olarak gidelim de deprem bölgesine yerleşelim gibi bir durum yok. O yüzden bunlar birbiriyle örtüşmez. Turizm bölgeleri ve maden bölgeleri de birbiriyle örtüşmezler sevgili arkadaşlar diyorum ve geliyorum onuncu soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardaki doğal afetlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bir numaralı alanda fay hatlarının varlığına bağlı olarak deprem görülme olasılığı yüksektir. Arkadaşlar birin olduğu yer Ege. Ege'de biliyorsunuz B A F var, bir sürü fay var. Dolayısıyla burada deprem riskinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu doğru söylenilebilir. iki numaralı alanda yaz kuraklığına bağlı olarak sık sık orman yangınları görülmektedir. Evet, Akdeniz bölgesinde özellikle kurak dönemlerde fönün de etkili olduğu zaman diliminde orman yangınları yaygın olarak görülebiliyor. O yüzden bu da söylenilebilir. üç numaralı alanda yer şekillerine ve aşırı kar yağışına bağlı olarak çığ olayları yoğun olarak görülmektedir. Arkadaşlar burası Tuz Gölü ve çevresi. Burada böyle yüksek dağlık alan yok. Çok fazla kar yağışı da yok. Böyle eğimli arazide çok fazla yok. O yüzden e, bunun için burayı söyleyemeyiz. Doğru cevabımız zaten C seçeneği. Ancak diğerlerine de bakalım birlikte. dört numaralı alanda yağış azlığına bağlı olarak şiddetli kuraklık yaşanmaktadır. Evet, burası arkadaşlar kurak bölgelerden bir tanesi Güneydoğu Anadolu'daki. beş numaralı alanda engebeliliğe ve yağışlara bağlı olarak yoğun heyelan olaylar yaşanmaktadır. Evet, Doğu Karadeniz'de de bu durumun yaşandığını söyleyebiliriz. Evet, sınav bu şekildeydi. Kolay gelsin. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.